C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Milli Eğitim Bakanı Tekin'in tarikatlar için onlarla protokol yapmaya devam edeceğiz sözlerine tepki gösterdi. Aladağ ve Ensar Vakfı hatırlatmaları yapan Özel, çocukları istismar etmenize izin vermeyeceğiz dedi.
Sizin tarikat, cemaat dediğiniz, bizim S T K dediğimiz yapılarla toplasanız on tane, on tane protokolümüz vardır. Onlarla da protokol yapmaya da devam edeceğiz. Çünkü onlar, onlar çocukların dağa çıkmasını engelliyor. Onlardan siz bunun için rahatsızsınız.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, tarikat ve cemaatleri savunarak bu sözleri sarf etmiş, Tekin'in sözleri tepkiyle karşılanmıştı. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in sözleri gündemdeki yerini korurken, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Bakan Tekin'e ağır sözlerle yüklendi. Aladağ Yurdu ve Ensar Vakfı'nda yaşananları hatırlattı.
Yusuf Tekin'in bahsettiği S T K dediği o cemaatler, tarikatlar Aladağ'da yanan yurtu yapanlardır. Gencecik, minicik kız çocuklarının, yoksul kız çocuklarının cayır cayır yanmasına sebep olanlardır. O protokol yaptıkları Ensar Vakfı'nın yurtlarında tacize, tecavüze uğrattıkları küçük çocukları koruyamayan, onları istismar edenlerdir.
Ben o S T K'larla protokol imzalaya devam edeceğim. Çocuklarımın dağa çıkmaması için, sizin insan kaynağınıza insan yetiştirmemek için buna devam edeceğim.
C H P Genel Başkanı Bakan Tekin'in bu sözlerine işaret ederek çocuklarımızı istismar etmenize izin vermeyeceğiz dedi.
Yusuf Tekin'e buradan sesleniyoruz. Sizin bu milletin çalışkan, bu milletin namuslu, bu milletin çilekeş, bu milletin yoksul ailelerinin çocuklarını alıp da sadece size ideolojik bir zemin yaratmak, size gelecek kuşaklarda elde edemediğinizi sağlamak için onları istismar etmenize izin vermeyeceğiz.